Ben bu sunuyu yapabilmek için mücadele ettim. Yani genel başkanla böyle mücadele ederek kaptım. Yani hak ettim. Sonuç iyi olur mu bilmiyorum. İkincisi, sona bırakılmanın şımarıklık avantajını kullanacağım. Bende dikkat eksikliği, hiperaktivite tanısı var. Duramıyorum. Özür diliyorum. Durma sorunum var. İkisini bir. Üçüncüsü, eski bir hoca, üniversite hocası olma hasebiyle bilirler hocalar. Ee, şeyden mutlu olur ders anlatan adam. E, mesaj ulaştı mı? O ulaşmamışsa çok üzülüyorsun. İnşallah mesaj ulaştırırız. Ee, bu kadar ağır felsefik, siyasi dehaların konuşmasından sonra ben biraz daha relax gideceğim. Şimdi geri yaslanın. Konu şöyle başladı başkanım izninizle. Benim iki tane oğlum var. T K P'li. Biz Liberal Partili, kızımız DEM Partili galiba, değil mi? Arada gidip geliyor. Böyle demokratik bir aile. Böyle tartışıyoruz falan. Ben şöyle iki üç sene evvel şöyle düşünüyordum. Biz kötülüğü öğrendik ee, ve bu sonuçta bize pozitif olarak geri dönecek. Nasılsa kötülük öğrenildi. Sonuçları inşallah sonuç itibariyle topluma hayır olarak geri dönecek. Sonra her ne kadar başkan kızdıysa da benim bir tane T K P'li üst düzey bir arkadaşım var. Ona bunu anlattım. Dedi ki bu böyle olmuyor. Kötülüğü kötüden öğrenmek negatif öğrenmedir. Sonuçları da senin beklediğin gibi olmaz. E nasıl olur? Hiç senin e, umduğun gibi bir hayra çıkmayacak bu yol dedi. Çünkü bunun adı negatif öğrenme. Biraz üzüldüm ya, üç beş senedir nasıl olsa kötülüğü falan öğrendik. Artık kötülük yapmayız. Hani kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına yapmamayı falan öğrenmişizdir. Öyle değilmiş. Biyoloji öyle çalışmıyormuş. Keşke öyle çalışsaymış.
Şimdi o çocukla, o T K P'li üst düzey yöneticiyle konuştuktan sonra ben bir bilim adamıyım. Baktım nörolojik mekanizmalarına falan bakınca ben de biraz üzüldüm. E şimdi biz sonuçta buradaki topluluk travmatize <laughs> bir şekilde travmatize olmuş bir topluluktur. Türkiye'de yaşamak başlı başına zaten zor bir şey. Yani buradan kalkıp yirmi beş kilometre araba sürünce de travmatize oluyoruz. Zor bir coğrafya. Tabii bizden zor coğrafyalar da var ama burada öyle kolay falan bir yer değil. Trafikte, şurada, burada, hayatta, her yerde her an travmatize olan, bu tür eğilimleri olan bir yerde yaşıyoruz. Şimdi geldik buraya başlangıç itibariyle <clears throat> korku bir müddet sonra reflekse dönüşüyor. Bilim bunu böyle diyor. Bunu ispatlamışlar, M R'la görüntülemişler. Reflekse dönüştükten sonra da artık bir yaşama biçimi oluyor. Devam edelim. Şöyle düşünüyorduk, işte fikirler rasyonel, mantıklı, e, düzlemde tartışılır, müzakere edilir ve sonuçları bir fayda için insanlığın hizmetine sunulur. Ama görüyoruz ki böyle olmuyor. Korku damarı, <clears throat> insanın varlığını koruma güdüsü var. İnsanın en güçlü güdüsü varlığını koruma güdüsüdür. Yani varlığının devamına gelebilecek herhangi bir tehdit doğrudan insanı kendini koruma refleksine alır ve oradan sonraki hareketleri artık refleksif ve otomatik hareketlerdir. Kontrol dışı hareketlerdir. Yani bilinç artık otomatik pilota bağlanmıştır. Oradan sonra delidir, ne yapsa yeridir, modu devam eder. Evet. Şimdi bakıyorum bazen, eşim de burada sık sık bunu konuşuyoruz ve bu, bu örneği ben çok veriyorum. İşte ne diyorum? Kedi olmayın diyorum. Hani anlatırlar ya, derler işte bir adam e, maharetlerini sunmak üzere kedisini padişaha sunar. <clears throat> İşte kedi servis yapar falan. Ne yapacaksa öğretilmiş bu hareketlerin hepsini yapar.
Onu eğiten adam da gururlanır. Yandaki adam ben şimdi sana kedinin maharetlerini göstereceğim der ve ortaya bir fare atar. Fare attıktan sonra kedi elindeki tepsiyi falan vurur, dağıtır ve kedi gibi davranır. Kedi gibi davranmak şu demek. Bizim iki tane fonksiyonumuz var biliyorsunuz. Bir akıl fonksiyonumuz var. Tıpta biz buna kortikal düşünme diyoruz. Üst beyinle düşünme diyoruz. İşte evrim görüşüne inananlar diyorlar ki evrimin diğer basamaklarında gelişen beyinle düşünme. Diğer alt beyin bölgelerine de biz ne diyoruz? Evrimin eski, daha eski versiyonuyla hareket etme diyorlar. Fark etmez evrim deyin ne derseniz deyin, bu bir hakikat. Sonuçta toplum eğer korteksiyle düşünmüyorsa, yani akledemiyorsa, ki akletme şu demek arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz ama şu demek, ben de bunu iki üç sene evvel tam idrak edebildim. Bir gün üç arkadaş gidiyorduk arabayla Antep'te. Şoför, Amerika doktoralı, arkada bir tane daha profesör, yanlarında da ben vardım. Trafik karıştı. <clears throat> Karışınca acele eden şoförler daldılar kavşağa. Trafik iyice karıştı. Ben dedim aceleciler. Yanımdaki Amerika doktoralı arkadaş dedi ki aceleci değiller, akledemiyorlar. Akletme şu. Nasıl yani dedim akledemiyorlar. Kant şöyle diyormuş bu akletmeye. Önünü, arkasını, sağını, solunu, üstünü, altını düşünerek hareket etmeye akletme deniyormuş. Diğerine refleksik hareket diyorlarmış. Yani o deminki kedi gibi. Ben arkadaşlarıma, işte bana danışan insanlara doktor olarak diyorum ki kedi olma. Hatta var bir tane burada. Son ona da dedim. Ayşegül burada mısın? Kedi olmayı konuştuk değil mi? Kedi değiliz biz, insanız. Farenin peşinde koşmayız. İşin garip tarafı, işin garip tarafı o kedide kedi kendini avcı falan sanıyor ama ne orada kedi, ne fare, ne biri av, ne biri avcı. İkisi de refleksleriyle hareket eden canlılar. Akledemiyorlar korku anında. Sonuç soruyorum. Bizim tepkilerimiz kimin bizi fişeklemesi, indiklemesi, kimin işareti vesaire vesaire falan deyince bazen ben de kendi kendime ya zaman zaman kedi olmuşum, Olabilirim, hala mümkün diyorum. Demek ki kedi olmayacağız çünkü biz insanız, akletme diye bir melekemiz var ve beklenen bu.